Kurulu Başkanı. Ay, kısaltmayı tamamlayamadım. <laughs> Adnan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buket Hanım. Ee, iyi yayınlar diliyorum. İstanbul Emlak Müşavirleri Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Yeşiltaş ben.
Emlak Müşavirleri. Tamam. Tamam. Tamam, hoş geldiniz. Şimdi konut satışlarının bu kadar azalmış olması bize sektördeki e, gidişata dair neyi söylüyor?
Hoş bulduk.
Sizden böyle kısa kısa yanıtlar rica edeceğim.
Ee, tabii ki şöyle, e, başlıca nedenlerinden bir tanesi konut kredi faiz oranları sıfır nokta yetmişlerden üçlere çıktı ki bugünkü halihazırdaki durumuyla konut kredileri kullanılabilir değil. Dolayısıyla burada e, mevduat faizleri ciddi derecede arttı, arttı ve gayrimenkul bir yatırım aracı olmaktan çıktı. Zira bu arada alınan kiralarla yatırılan para arasında ciddi uçurumlar oluştu. Demin siz de ifade ettiniz, bu konut satışlarının e, en yüksek e, rakamı proje bazlı konut satışları. Ayrıca yine siz de ifade ettiniz, ipotekli satışlarda bir artış görüyoruz. Bu alacak verecek e, durumları, iş insanlarının zorda kalması, elindeki gayrimenkulü bir şekilde ipotekli olarak el değiştirmesiyle izah edilebilir bir bölümü tabii ki. E, şimdi şehir merkezleriyle e, arsa, arazi veya e, şehir e, şehre uzak bölgelerdeki satışlar E, tabii gayrimenkul piyasasını doğrudan e, tanımlamaya yetmiyor. Örneğin şehir merkezlerinde orta gelirli insanlar bir miktar parası olan veya bir e, miktarda konut kredisi kullanabilirim ve bir gayrimenkul alırım diyen insanların bu hayalleri suya düşmüştür. Böyle bir imkan artık yoktur. Konut kredisi kullanılabilir değildir.
Şöyle bir ihtimalden bahsediliyor.
Dolayısıyla da
Sizin kulağınıza geliyordur ya da geliyor mu? Önümüzdeki günlerde işte bu piyasadaki durgunluğu tekrar canlandırabilmek için, bu azalışın önüne geçmek için yeni bir konut kredisi ihtimalinden, hani o oranların düşürüleceğine dair duyuyor musunuz siz de bunu?
E, tabii bu tip e, söylentiler var ama biz tabii sahadayız, işin mutfağındayız. E, ben buradan e, devletime şunu sizin aracılığınızla önermek istiyorum. İlk defa bir gayrimenkul alacak olan, ihtiyacı olan yurttaşlara Kamu bankaları pozitif ayrımcılık yaparak sıfır nokta yetmişlerde konut kredisi verirse piyasada bir hareket olur.
Vallahi Adnan Bey, bir ilk evin projesi yapılmıştı, hatırlıyorsunuz. Sonrasında ilk iş yerim projesi yapılmıştı. İşte belli e, özel faiz oranları o kadar az değil mi? Siz daha iyi bilirsiniz. E, başvuru oldu ki sizin dediğiniz oranlarda da şu anda verilir mi verilmez mi? Elbette e, <laughs> sesinizi duyurmuş olduk. Size şunu soracağım ben. Şu anda ev alıp satmak için e, hangisi için e, doğru zaman var mı öyle bir e, yani şu anda satacak olanlar da bu daralmadan dolayı herhalde piyasa değerinin altında mı satmak zorunda kalıyor?
Aslında piyasanın bir değeri yok. Karma karışık oldu. Yani örneğin yabancı alımlarıyla birlikte bir bölgede bir oda salon dört yüz bin dolara satılınca yabancılara emsal teşkil etti. Emsal teşkil edince bu yabancı alımından dolayı piyasa alt üst oldu. Rakamlardaki köpüğün yüzde otuzu indi ama hala gayrimenkulde ciddi bir köpük var. Dolayısıyla bu köpüğün ortadan kalkması, sağlıklı bir konut kredisi ihtiyacı olan yurttaşlara pozitif ayrımcılıkla mümkün. Öbür türlü projeler, öbür türlü imkanlar yine parası olan, imkanı olan insanlar tarafından kullanılıyor.
Yani parası olanlar için bir fırsat dönemi olabilir bu aslında diyorsunuz yani.
Dola- Şöyle nakit parası olan insanlara ben gayrimenkule e, yatırım yapmalarını öneriyorum. Zira diğer yatırım araçları altın gibi, döviz gibi e, kısa vadede karlı gözükse de kağıt üzerinde, uzun vadede gayrimenkul doğru yerde doğru zamanda alınırsa uygun fiyata en güvenli liman olarak gayrimenkulü görüyoruz. Geçmişte de böyle olmuştur, örnekleri vardır.
Peki şu az önce izleyicilerimiz hemen sormuşlar, o bir artı bir dört yüz bin dolar yani on üç milyon lira ediyor neredeyse. Nerede o <laughs> ev diye? Yani bir artı bir, bir daireyi dört yüz bin dolara nerede satıyorsunuz? İstanbul'da?
Buket Hanım şöyle, şöyle biliyorsunuz yabancıların vatandaşlık edinmesi için iki yüz elli bin dolardı e, sınır.
Evet.
Bunu dört yüz bin dolara çıkardılar ama yabancılar için dört yüz bin dolar e, çok cüzi bir para. Fakat piyasayı olumsuz yönde etkilemesi şu, şu şekilde oldu.
Olumsuz etkiledi. Tamam. Tamam.
Bir bölgede dört yüz bin dolara satılan bir oda salon, bütün e, gayrimenkulleri dört yüz bin dolar sınırında e, hapsedince dolayısıyla piyasayı alt üst etti.
Anladım. Evet. Hı hı.
Şimdi bu köpüğün
Son bir soru soracağım size. Bunu siz toparladıktan sonra vaktimin daraldığını yönetmenim söyledi o sebeple ama eksik kalmasın lütfen. Son cümlelerinizi o satışla ilgili e, alayım.
E, tabii gayrimenkul e, özellikle e, bizim e, tabir ettiğimiz e, en güvenli liman olarak her zaman değerlendiriyoruz. Gayrimenkulünü satıp mevduat faizine yatıran insanların günün sonunda zarar edeceğini görüyoruz. Bu bir e, geçiş sürecidir. Gayrimenkulünü satıp çeşitli yatırım araçlarına yatırmasınlar. Elinde imkanı olan arz.
Size böyle başvuru geliyor mu? Yani şöyle, e, ben de bir tane ev var. Ev orada işte aldım, e, şimdi örnek vermeyeyim e, tutarını da. Orada duruyor, aldığım kira bu kadar. O evi satsam, bankaya koysam, faiz alsam o kiranın beş katı verecek bana neredeyse. Ben o zaman bu evi satıyorum diyenler var herhalde ki siz şimdi bu yorumu yaptınız.
Tabii ki şu an e, emlak camiasında en son konuşulan, ben gayrimenkulümü bu fiyata satarsam e, aldığım kiranın kat kat üzerinde bir para alacağım şeklinde, ama rakamlar çok yüksek olduğu için, yurttaşların alım gücü olmadığı için, bırakın e, satışları, insanların ev kiralaması, kiraları da aynı şekilde yabancı talebi e, ciddi derecede yükselttiği için, dolayısıyla gayrimenkulde ciddi bir sıkıntı var. Özellikle şehir merkezlerinde.
Evet Adnan Bey, son sorum. Şu kira işte yavaş yavaş Temmuz'a doğru yaklaşıyoruz. yüzde yirmi beş sınır vardı.
Evet, evet.
E, iş yerleri için farklıydı, konutlar için. İşte birkaç senedir bu devam ediyor. Şimdi ne olacak sorusu. Onunla ilgili devam etmeyecek diye biz biliyorduk. Hani bu en son, ama her an bir açıklama gelebilir ve devam ediyor denilebilir. Ne konuşuluyor piyasada? Kısaca.
Bu iki yıl, bu iki yıldır yüzde yirmi beş sınırı ev sahibiyle kiracıları karşı karşıya getirdi. Dosyalar çığ gibi büyüdü. Normal artış yapılsa bile Temmuz'dan sonra güncel kiranın çok çok gerisinde kaldığı için insanlar kiracılarını çıkarmak istiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla istinaf mahkemesinde üç yılı bulan davalar var. Halihazırda yığılmış dosyalar. Dolayısıyla bu tip bu tip palyatif çözümler gibi gözükse de piyasayı çözümsüzlüğe sürüklüyor.
Şunu, şunu bir netleştirelim mi? En son bildiğimiz resmi açıklamaya göre, tem, göre Temmuz'da yüzde yirmi beş zam oranı sınırı kalkıyordu değil mi? Yoksa devam mı?
Böyle bir söyle böyle bir söylenti var.
Kalkıyor.
Ne olacağı belli değil henüz.
Evet. Yaklaşınca göreceğiz. Peki Adnan Bey, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
E, tabii tabii.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Size kolay gelsin.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Kriz, kriz var. Krizlerin e, satışlar.